Sual. Mezhep ne demektir? İtikatta mezhebimiz ve imamları kimlerdir, kimlere tabi olmalıyız? Cevap. Her müminin itikatta ve amelde mezhebini öğrenmesi vacidir. Mezhep, yol demektir. Kur'an-ı Kerim'de ve hadisi şeriflerde kapalı bulunan bilgileri, müçtehit denilen derin alimler, icdihat ederek bulur. İtikatta mezhebimiz, ehli sünnet ve cemaat mezhebidir. Ehli sünnet ve cemaat mezhebi demek, Resulullah'ın eshabının ve cemaatinin itikadı ve imanları demektir. Eshab-ı kiramın her biri, radıyallahu teala anhü müçtehiddir. İslam dininin nurudur, ışığıdır. Müslümanların imamları, önderleri ve senetleridir. Onların yolundan ayrılan, cehenneme gider. Ehli sünnet fırkasının imamı, önderi ikidir. Birisi, Ebu Mensur Maturidi rahmetullahi teala aleyhdir. İmam-ı Azam Ebu Hanife, rahmetullahi teala aleyh, hazretlerinin mezhebinde yetişen derin bir alimdir. Hanefi alimleri, bunun mezhebindedirler. İkincisi, Ebu'l Hasene Eşari, rahmetullahi teala aleyhdir. Şafii mezhebindeki alimlerin büyüklerindendir. Çok derin alimdir. Bu iki mezhep arasında çok az fark vardır. Hak sözün vesikaları sayfa 257 kaynak dinimizislam.com